Sevgili YouTube, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte MacBook Pro on dört inç kutu açılımı ile birlikteyim. Lafa başlamadan önce şunu söylemek isterim. Uzun bir süre, süredir kanalda, e, video çekmiyordum, video paylaşmıyordum. Bunun sebebi aslında şu, kendimi bazı konularda revize etme kararı aldım. Sadece A konusu veya B konusu değil de üçer dörder farklı konularda sizlerin karşınıza çıkacağım. Bu cihazı da aslında bunun için aldım. Çünkü günümüz teknolojisinde biliyorsunuz sürekli, e, bir takım yenilenmeler oluyor, işlemci olur, anakart olur, S S D'ler olur vesaire vesaire. Elimdeki bilgisayar yetmiyordu ve MacBook Pro'ya geçme kararı aldım. Beni bundan sonraki süreç aslında çok zorlu bir süreç beni bekliyor. Çünkü hayatımda bir Mac işletim sistemi kullanmadım. Karşıma neler çıkacak, Final Cut'ta neler göreceğim bilmiyorum. Umarım güzel şeyler çıkartırım. Hem kanala hem de sizlere yardımcı olmak isterim. Şimdi, e, MacBook Pro on dört inç, e, bu sene Kasım ya da Aralık, e, Kasım ya da Aralık ayında duyuruldu. Tahminim şudur ki Kasım ayında çıkışı yapıldı, lansmanı yapıldı. Ben de sipariş ettim, yeni geldi. Ortalama üç dört hafta gibi bir sürede elinize ulaşıyor bu cihaz. Bu cihazın, e, özelliklerine girmeden önce bu giriş segmenti base modeli. Fakat, e, aldığım cihazda şu eklemeleri yaptım. Normal güç adaptörü Type-C yani altmış yedi ya da altmış altı watt'ta gelirken benim aldığım doksan altı watt adaptörü tercih ettim. Bunu tercih etmemin de sebebi cihaz daha hızlı dolsun diye. Çünkü biliyorsunuz bunlarda, e, yeni nesil şarj sistemi geldi. Yanılmıyorsam da MagSafe'ti ama doğrusunu da alt tarafa yazarım. Diyelim ve kutu açılımıyla başlayalım. Videonun başında da söylemiştim zaten. E, ekstra size bir veri sunmak istemiyorum. Çünkü ben verilerin içinde boğulmayı seven bir adam değilim. Eğer verileri öğrenmek istiyorsanız Apple'ın sitesine girip veya diğer Webtekno olsun daha büyük kanallara ulaşabilirsiniz diyelim. Ve açılışı şu şekil şöyle yapalım. Ee, zaten klasik Apple kutularındaki açılış bantları eskiden daha jelatinsi bir yapı vardı. Şimdi daha çok kartona doğru döndüler. Tasarım hakkında da konuşacağız. Ee, bir iki bir şey daha söylemek istiyorum. Şu şekil şöyle açalım. Gelsin. Evet. MacBookpro karşımızda. Bunu nasıl alacağız? Şu şekilde alalım. Cihaza geçmeden önce bir içindeki size olayı göstermek isterim. Ee, kablosu bu şekilde, MagSafe demiştim. Daha sonrasında da şu bölgede bir güç adaptörü olacak. Evet, doksan altı güç watt adaptörü bu şekilde. Normalde bir kısım daha küçük oluyor. Ee, şunu da belirtelim. Şuradan çıkması lazım. Kağıtlarımızı bir açalım. Hı. Şu şekilde de yukarıya doğru çektiğiniz zaman istediğiniz ülkede, artık hangi ülkede kullanacaksanız bu şekilde de kafa başlığı alarak kullanabilirsiniz. Tabii Türkiye'den alanlar için bu standart bir şekilde geliyor. Ee, burada da zaten okumadığımız kağıtlar, Apple çıkartması vesaire vesaire var. Şimdi gelelim cihaza. Aslında Apple burada, e, çok büyük bir yenilik yaptı bence. Bu da şundan dolayı, e, biliyorsunuz normalde çentik modelini kullanan ilk firma kendileri Apple.
Biliyorsunuz e, iPhone X ile birlikte, zaten açılış ekranına geldi. iPhone X ile birlikte bir çentik olayına Apple girişmişti. Bunu birçok e, teknoloji teknoloji yorumlayan insanlar diyelim veya halkımız diyelim, insanlarımız diyelim karşı çıktılar. Hani çentik olayı nedir yani? Bu çentik olayı olmasa daha iyi olmaz mı? Ya çentik ne falan gibisinden bir sürü böyle soru işaretleri, soru işaretleri yuvalandı, eleştirildi vesaire. Ama daha sonrasında bir baktık ki bir sene bile dolmadan bütün Android cep telefonları olsun, diğer markalar olsun, e, çentik modeline geçtiler. Bakalım, aklımdaki soru işareti şu aslında. E, MacBook Pro ile biliyorsunuz dediğim gibi çentiğe geçildi. Acaba bu çentik diğer teknoloji firmaları kullanacak mı laptoplarında? Ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü buradaki çentik de çok eleştirildi. Yani bu çentiği buraya niye koydun denildi. Touch Bar biliyorsunuz kalktı. Yani tasarım olarak bana daha böyle e, minimalize geliyor desem daha doğru olur. Tasarım hakkında da bunları söyleyebilirim. Ekstra yenilik olarak artık e, MacBook, şöyle göstereyim. MacBook yazısı buradan kalktı ve artık şu şekilde şöyle arka kısmında, doğru herhalde. Bu şekilde arka kısmına geldi on dört inçlik bir modeli. Şimdi birazcık da işlemciden bahsetmek istiyorum. Aslında M bir Pro'dan bahsetmek istiyorum.
To use English as the main language, press the pound key.
M bir Pro kuracağız seni. Seni kuracağız. M bir Pro'da e, diğer Windows'ta e, işlemcilerinden bahsedeceğim. Örnek veriyorum i yedi olabilir, i dokuz olabilir, on birinci nesillerden bahsediyorum. Bunun WebTekno'ydu yanılmıyorsam, altına da linkimi bırakacağım. WebTekno bunların karşılaştırmasını yapmışlar. Biliyorsunuz arkadaşlar bu tarz bilgisayarlarda, Mac'lerde de yani Windows'u, e, Windows'ta olan oyunların birçoğunu bu laptoplar açmıyor. Çünkü uyumlu olmadıkları için. İşte Grand Theft Auto beş olabilir, Red Dead Redemption olabilir ya da Football Manager olabilir. Bunları açmıyor bu bilgisayarlar. Emülatör kurup açabiliyorsunuz. Adamlar bunu kıyaslamış abi. Ee, Windows laptopunu koymuş. İyi donanım olan, iyi bir ekran kartı olan Windows koymuş. Ve buna e, Grand Theft Auto beşi yüklemiş. Oyunu oynuyor. Oyunu oynarken altmış altmış beş F P S aralığında dört K Ultra'da görüntü alıyor. Fakat dikkat çekmemi istediğim konu şu. Şarj aletini, gücünü çıkarınca otomatikman F P S beş altılara iniyor. Aynı durum MacBook Pro'da deneniyor. Bu modelinde, base modelinde. Hiçbir şekilde F P S kaybı yaşanmıyor ve bunu emülatörle açıyorlar. Yani biliyorsunuz emülatörle açılan bir oyunun performansı doğal olarak verimliliği düşer. Çünkü optimize değildir. Yani son olarak bunu da söylemek istedim. Aklınıza bir soru olursa sorun diyeceğim ama ben de ne yazık ki Mac hakkında çok geniş bir bilgiye sahip değilim. Ben de yavaş yavaş kullana kullana öğreneceğim. Umarım e, Apple gelecek nesillerde belki işte Touch Bar'ı eklenebilir. Ben bu şekilde beğendim ama eklenirse belki daha güzel olabilir. Kullanmadığım için söylüyorum. Umarım e, Apple cephesi kendini daha da geliştirip bize daha iyi cihazlar sunar. Bu laptopu da zaten yanılmıyorsam girişte söyledim ama tekrardan bir yinelemek istiyorum. Bu cihaz almamdaki en büyük sebep işte dediğim gibi render süreleri, YouTube'a video atma olsun, e, Photoshop olsun, After Effects olsun, Motion olsun, Final Cut olsun. Yani tamamıyla bence bunun için Yapılmış, tasarlanmış bir bilgisayar. Tabii ki de yazılımcı arkadaşlara da öneriyorum. Almalarını tavsiye ederim. Diyelim ve videoyu kapatalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Son olarak sizlere şu çantadan da bahsetmek istiyorum. Benim çok beğendiğim bir çanta oldu kendileri. Tomtoc adlı firma üretmiş. Türkiye'de ne yazık ki bu tarz çantalar bulunmuyor. Şu şekilde gözenekleri var. Kameraya da daha net bir şekilde sizlere göstermek isterim. Ee, şu şekilde gözenekleri mevcut. İç bölümünde olsun, telefonunuz için, şarj aletiniz vesaire, kablonuz için, hard diskiniz için güzel bir bölümü var. Ve e, laptopun da girdiği alanı size göstereyim. Laptopu koyduğunuz alanda şu şekilde. on dört inçlik bir laptop çok rahat bir şekilde sığıyor. İçi kadifemsi, yumuşak, kenarlarında da cornerlarında da koruyucu gözenekler var. Bence alınabilir bir çanta. Aşağıda linki ekliyorum.